Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlerle beraber pekiştirme 11 testinin çözümlerini gerçekleştireceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Hormonların özellikleriyle ilgili ifadelerden hangisi doğru değildir? Hormonlar hedef organlara kan yoluyla taşınırlar. Net bir şekilde doğru. Organik yapılı moleküllerdir. Bu da doğru. Hormonların reseptörleri sadece hücre zarında bulunur. Hayır. Hücrenin iç kısmında da bulunur. Hatta hangi reseptörler biliyor musunuz? Steroid yapılı hormonların reseptörleri, yani cevabımız C seçeneğidir. İnsülin hormonu pankreasın Langerhans adacıklarının beta hücreleri tarafından üretilir. Daha sonra kan yoluyla dolaşıma katılır. Buna göre beta hücrelerindeki yapılardan hangileri insülin hormonunun hücreden çıkışında sizce rol oynar? Şimdi hormon bir kere protein yapılı. Protein yapılı olmasını da bir kenara bırakın arkadaşlar. Hücreden çıkarken büyük yapılı olduğu için direkt olarak çıkamıyor. Sadece steroid yapılı olanlar direkt giriş çıkış yapabiliyorlar. Şimdi burada lizozom bir kere görev yapmayanlar arasında. Çünkü lizozomun işi parçalamak. Lizozom bir kere gitti. Yani birinci öncül olan seçenekleri gönül rahatlığıyla eleyebilirsiniz. Devam edecek olursak arkadaşlar serbest ribozom çıkışta değil sentezinde görevlidir. Bu da gitti. Düz endoplazmik retikulumun zaten işi yok ama granüllü olan endoplazmik retikulum ne yapacaktır? Taşıma işlemini yapacaktır ve sentez işlemiyle ilgilenecektir. Çünkü ribozomu var üzerinde. Golgi paketleyecek, hücre zarından da çıkacaktır. Cevabımız D seçeneği olacaktır arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. İnsanda durumlardan hangileri vazopressin yani ADH hormonu etkinliğinin göstermesine neden olur? ADH'ın ne zaman kanda arttığını soracak olursanız kanın ozmotik basıncı artması, yani ayrıca kanda su miktarının azalmasında ADH hormonunun miktarı ne yapmaktadır? Artmaktadır. Kandaki sodyum iyonlarının azalması değil, protein yoğunluğunun azalması diyor arkadaşlar. Bu da değil. Protein yoğunluğu azalırsa ozmotik basınç da onunla beraber azalır. Kanın ozmotik basıncı, evet, cevabımız ne olacaktır? C seçeneği olacaktır. Dördüncü sorumla devam ediyorum. Yukarıdaki şekil kandaki kalsiyum seviyesinin kalsitonin hormonu ile düzenlenmesini göstermektedir. Bu süreçte gerçekleşen olaylarla ilgili hangileri söylenebilir? Tiroid bezinin kalsitonin salgısı kandaki kalsiyum seviyesini düşürür. Tiroid bezinin kalsitonin salgısı kandaki kalsiyumu düşürür. Çünkü kalsitoninin görevi kanda bulunan fazla kalsiyumun nereye geçişini sağlamak? Kemiğe geçişini sağlamaktır arkadaşlar. Yani birinci öncülümüz nedir? Doğrudur. Dışkıyla atılan kalsiyum miktarı ile alakalı bir yorum yapılamaz. Çünkü kalsiyum dışkıyla değil arkadaşlar, idrarla dışarı atılıyor. Kandaki fazla kalsiyum kemikler tarafından ne yapılır? Depolanır. Böylece kemik sertleşir. Cevap 1, 3 ve 4, yani D seçeneği olacaktır. Endokrin bez olarak görev yapan tiroid, adrenal bezler ve pankreas için hangileri ortak özellik gösterir? Hipofiz hormonları ile denetlenmeyen hormonlara sahip olma.
Adrenal bezler kısmına gelecek olursak arkadaşlar tamamı denetlenmiyor zaten. Kandaki glikoz seviyesini kontrol etme ortak değildir. Glikoz seviyesiyle pankreas ilgilenmektedir. İçlerinde karma bez olarak görev yapan da yine pankreastır arkadaşlar. O yüzden cevabımız A seçeneği olacaktır. 2, aşağıdakilerden hangisi insanlarda paratiroid bezi tarafından salgılanan parathormonun işlevidir? Parathormonun işlevi kanda kalsiyum düştüğünde kemikte bulunan kalsiyumun kana geçişini sağlamak. Böbreklerden sodyum emilimi değildir. Kanın ozmotik basıncını azaltma değil, yine aynı şekilde sodyum potasyum metabolizmasını düzeltmek değil. Boşaltım yoluyla kalsiyum atılmasını uyarmak değil ama kemikten kana kalsiyum geçişini uyarma cevabımız A seçeneği olacaktır. 7. sorumla devam ediyorum. Dişi bireyde ovaryumda üretilen östrojen ve progesteron hormonlarının erkek bireyde sentezini sağlayan bezler için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenemez? Şimdi bakıyorum. Hormonların sentezinde hipofiz ve hipotalamus görev yapar mı? Evet, hormonların sentezinde hipofiz ve hipotalamus görev yapar. Steroid yapılı yani yağ yapılı hormonlar da salgılanır. Östrojen, progesteron, testosteron. Kanın ozmotik basıncının düzenlenmesinde etkilidirler. Sentezlendiği hormonların tamamı farklı hedef organları bulunur. Hayır, aynı hedef organları yumurtalık mesela olabilir. Cevabımız D seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet, 8. sorum bir bireyin vücudunda kalp atışının hızlanması, glikoz seviyesinin düşürülmesi, idrarla atılan su miktarının azalması, proteinin ve yağların glikoza dönüştürülmesi. Protein ve yağları glikoza dönüştüren kortizoldür. Bu gitti. İdrarla atılan su miktarının azalması antidiüretik hormon yani ADH'tır. Bu da gitti. Kanda glikoz seviyesinin düşürülmesi. Kanda glikoz seviyesini düşüren kimdir? İnsülindir. Bu da gitti. Devam edecek olursak kalp atışının hızlanması. Kalp atışını hızlandıran kimdir? Adrenalindir. Bu da gitti. Cevap kim kaldı? B seçeneği kaldı. İyot eksikliğine bağlı olarak durumlardan hangilerinin gerçekleşmesi beklenemez? Tiroksin hormonu üretiminin azalması net bir şekilde beklenilebilir. Çünkü zaten tiroksin dediğimiz hormon iyot yapılıdır. TSH salgısının artması yine beklenir. Metabolizmanın hızlanması beklenemez. Neden beklenemez? Çünkü tiroksin hormonu artarsa metabolizma hızlanır. Burada tiroid bezi de sıkıntı var çünkü iyot eksikliği var. Tiroksin çok değil azdır. Bu yüzden metabolizma artmayacaktır. Cevabımız yalnızca 3 yani C seçeneğidir.
Antidiüretik hormon grafiklerinden değişimlerin hangisinin gerçekleşmesi neden olmaz? Antidiüretik hormonun görevi su miktarını arttırmak, emilimin yani suyun emilimini arttırmak, onun dışında kanın ozmotik basıncını düşürmek. Bakalım, kan plazmasının ozmotik basıncını arttırmak demek. Bir kere bu yanlış. Biz ne dedik? Kanın ozmotik basıncını düşürür. Kılcaldan kan damarına geçen su miktarını arttırır. Neden? Çünkü emilim yapıyor. Böbreklerde geri emilen tuz miktarını azaltır. Böbreklerde tuz emilimi ile ilgili antidiüretik hormonun bir görevi bulunmamaktadır. O aldosteron hormonunun görevidir. Cevap 1 ve 3 yani E seçeneği olacaktır. Araba kullanmakta olan bir insanın önünden aniden hayvan çıktığında hangilerinin gerçekleşmesi beklenir? İskelet kaslarına giden kan damarlarının genişlemesi, adrenalin salgılanıyor çünkü. Deriye giden kan damarlarının artması, bu gitti. Deride kılcal damarların genişlemesi, kanama gerçekleşirse kan pıhtılaşma süresinin kısalması gibi olayların gerçekleşmesi beklenecektir. Yani cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, pekiştirme 11'in de sonuna geldik. Bir sonraki kısımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, çapla kalın arkadaşlar.